Evet. Mucizevi an. Gülistan'la alakalı birkaç soru sorulmadan video kesilmiş. Tam anlamadım ben de ne sebepten dolayı bu video kaydı kesilmiş. Paranormal bir durum. Çünkü burada olduğu gibi konuşmaya devam ediyorum. Video kesintiye uğruyor. Bakalım. Gülistan'ın yatay çıkmış neyse. Gülistan hakkında 14. soruda video kesilmiş. Gülistan hakkındaki soruşturma bilerek manipüle edildi mi diye sorduğum yerde. Buradan yeniden bir davet başlatmak durumunda kalıyorum. Nezaketen tabii ki. Zaten 7/24 iletişimdeyiz. Hani davet başlatmasak iletişim kurmuyor olmuyoruz. Nezaketen, saygıyla, özel alana saygımızı gösterdiğimiz bir şekilde. Bunun özel anlamı bu. Gülistan, 14. sorudan devam ediyoruz. Özel izninle birlikte müsaaden varsa birisi manipülasyonu açıldı. Müsaaden varsa 14. soru itibariyle devam ediyoruz. Video kaydında kesilmiş. Gülistan, hakkındaki soruşturma bilerek mi manipüle edildi? Hakkında yürütülen akıbetine dair bu soruşturma bilerek manipüle edildi mi?
Bursa.
Ben şu feneri bir açayım. Kapanırsa anlayayım diye ince bir taktik. Boş ver, önemli değil. Ben zaten sonradan da analiz yaparak anlayabilirim. Gülistan, soruşturman özel olarak manipüle edildi mi? Ortaya gerçek bir şey çıkmasın da birilerinin aleyhine olmasın diye özellikle.
Şimdi bunu seziyorum yani. Böyle bir şey seziyorum, hissetmiyorum, seziyorum. Bu soruşturma bilerek manipüle edildi. Bilerek bence bu kelimeyi kullanmak durumundayız ki yasal prosedürle korunmak için. Bence Zeynel Abakarov'un korunması için özel olarak korunduğundan böyle bir şekilde hakkındaki soruşturma manipüle edildi. Akıbetinin ne olduğu tam olarak ortaya çıkmaması için. Bununla alakalı ne söylersin? Ki bunda Zeynel Abakarov'un bir etkisi var mı? Gerçekten sevgili mi diyor? Evet. Etkisi var mı?
Net emin olun.
Net emin olun.
Sevgilinin, erkek arkadaşının bunda bir etkisi var mı?
Hevesle.
Hevesle. Tabii. Can korkusu nedense. Can tatlıdır değil mi? Gülistan, tabii bunu yazdığım not sorusunda Gülistan soru bir an ifade etmedim. Gülistan, şimdi ilişkinizde, Zeynel'le ilişkinizde ayrılmak isteyen kimdi?
Bornova.
İzmir'in ilçesi Bornova. Ayrılmak isteyen kimdi? Sen mi, Zeynel mi? Ben. WhatsApp mesajlaşmanızda Zeynel'i sevdiğini yazmışsın gördüğüm görüntüye göre. Zeynel'de istemediğini, gönüllü olmadığını, bir şey yaparsan oluru olduğunu söylüyor. Bir şey rica etmiş senden. Bu şey ne? Böyle bir şey var mı? Bu arada bunu ilk sormakta yarar var. Yani Allah bilir, kim bilir ne zamanın yazışmasıdır. Zeynel senden ne istemişti?
Detay.
Detay ne hakkında?
Sordum mu? Tam kayıt etmedi. Zeynel'den gitmeye devam edelim. Gülistan, kaybolduğun gün Zeynel neredeydi? İddiasına göre kafedeydi ve birkaç başka yerdeydi. Seninle bir ilgisi yokmuş. Bu doğru mu?
Çürük kalır.
Hı hı. Çürük kalır. Doğru değil yani. Çürütülmüş bir iddia. Neredeydi? Yanında mıydı üçüncü boyut fiziksel realitesinde fiziksel bedeniyle?
Mesela bu cümle
Üniversitede kimle görüştünüz Gülistan? Üniversitede kiminle görüştün?
Aynı günü.
Aynı gün. Aynı günü. Zaten dedim.
Böyle mi yapsam? Neyi söyledin? Kaçırmış olabilirim. O anı anlamamış olabilirim. Söyler misin? Kiminle görüştün? Kimle görüştün? Kimdi?
Uzandı.
Vay be. Bu yeni dönemde dosyanın incelenmesiyle akıbetine dair bir bilgiye ulaşacak mıyız? Gelecek zamanda. Her türlü. Şimdi Gülistan, bir mesele var, tam anlamadım, bunu sana sormakta yarar var. Zeynel mi senden ayrılmak istedi, sen mi Zeynel'den ayrılmak istedin? Benim. Tamam, bunu önceden de söyledin, şimdi hatırladım. Sen Zeynel'den ayrılmak istedin ve Zeynel bunu kabul etmedi. Hatta seni zorla arabaya bindirmeye çalıştı, arabasına bindirmeye çalıştı. Onun orada. Mülkü onun üstünde mi bilmiyorum. Ve zorla bir yere götürmeye çalıştı. Bunu gören bir görgü tanığı da polise haber verdi tabii. Ayrılığı Zeynel'in yansıttığı, çarptırdığı bu meseledeki iddiaya göre ayrılığı kabullenmeyen sensin. Sürekli yazıyorsun, sürekli arıyorsun, sürekli biliyorum, sürekli rahatsız ediyormuşsun. Tabii esas olay tam tersi Zeynel yavaş bir şey. Esas olayın tam tersi olduğuyla alakalı ne söylersin? Doğrusu hangisi? Zeynel mi sürekli seni arayıp rahatsız ediyordu? Tabii ki kaybolduğun güne dek.
Neden kaybını saklıyorlar? Yani kaybın ortaya çıkınca ne olacak? Ne için kaybedildin? Mühim soru bu. Buna yanıt verirsen seviniriz. Ayrılmak istediğin için mi?
Gerekir. Yani
Ayrılmak istediğin için mi, başka bir şeyler de var mıydı? Yoksa sebep sadece ayrılmak istediğin için mi bu gerçekleşti?
Çoğunlukla
Bunu yapan bir
Etkili.
Bunu yapan bir yetkili.
Çabayı göster.
Şakasını. Doğru anladıysam pislik dedi. Ya da küslük. Tam anlamadım. Analizi de net. Gerekirse 50 kere 100 kere. Dinleyeceğiz. Nefes sesi.
Fizik bedenin hayatta mı? Yaşıyor musun? Doğru anladıysam hayır dedi. Hayır mı? Unut. Peki Gülistan, bu özel bilinçli ses tarayıcı aracılığıyla iletişim için teşekkür ediyoruz. Videonun sonunda resim manipülasyonuna geçiyoruz. Resim manipülasyonunda bize net bir şekilde sana ne olduğunu, failinin resmini çizmeni rica ediyoruz. Şimdi kendimize iyi bakıyoruz. Mucizevi an.